Şimdi de sayfa yüz doksan altıdaki soruları çözeceğiz. İlk sorumuz gördüğünüz gibi bir denklemi çözmeden o denklemin köklerinin toplamının ve çarpımının bulunması ile ilgili. Burada arkadaşlar sadece şunu bilmeniz yeterli. Köklerin toplamını bulmak için B'nin eksilisini, yani x'in katsayısının negatiflisini x karenin katsayısına bölüyoruz. Çarpımı bulmak için de C'yi A'ya bölüyoruz. Hatta bu formülü biraz daha kısaltabiliriz. Eğer A bir olursa arkadaşlar köklerin toplamı A bir olduğu için eksi B olur. A bir iken çarpımları ne olur? C bölü A'dan A bir olduğu için C olur. Dönelim sorulara. Birincide x bir artı x iki eksi B bölü A'dan A bir B bir gördüğünüz gibi, öyleyse eksi bir bölü birden eksi birdir. Çarpımları ise şurada ne demiştik? Eğer A bir ise direkt C çarpımdır. Bu nedenle eksi on ikidir. B şıkkında köklerin toplamı eksi B bölü A'dan B eksi yedi olduğu için eksi eksi artı olur. yedi bölü dörttür. Çarpımları ise C bölü A'dan C iki, iki bölü dörtten bir bölü ikidir. Köklerin toplamı C şıkkında eksi B bölü A, bu da nedir? dört bölü üçtür. Bunlar da işaretlere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sadece yapabileceğimiz hata burada işaret hatası olabilir. Çünkü ne yapılacağı net zaten. Köklerin çarpımı C bölü A'dan eksi iki bölü üçtür. Çünkü burada A'nın işareti eksi. Köklerin toplamı eksi B bölü A idi. A üç bölü dört, B eksi bir. B eksi bir olduğu için eksi eksi artı bir olur. A üç bölü dört olduğu için arkadaşlar burada ters çevirip çarpmamız gerekiyor. Bu nedenle dört bölü üç. Çarpımları ise C sıfır olduğu için arkadaşlar sıfır bölü A'dan C bölü A ne olur? sıfır olur. Burada ise x bir artı x iki eksi B, burası eksi olduğu için M artı bir olur. A eksi bir olduğu için payda eksi bir. M artı biri eksi bire bölersek eksi M eksi birdir. Köklerin çarpımı ise üç bölü C üç çünkü A eksi bir eksi üçtür.
E şıkkında arkadaşlar B'yi belirlemek için şunları toplamamız gerekir. Denklemi tekrar yazalım. iki m x kare eksi iki x artı üç m eksi üç eşittir sıfır. Köklerin toplamı eksi b bölü a'dan b eksi iki olduğu için artı iki olur. A iki m olduğu için iki m burası. İkiler sadeleşirse bir bölü m'dir. Çarpımları ise c bölü a'dan c üç m eksi üç, üç m eksi üç bölü a iki m bu şekilde kalır. İkinci soruda A ve B'nin her ikisinde de bu denklemin köklerinin toplamını ve çarpımını kullanacağız. Bu nedenle şuraya bir toplamı ve çarpımı bulup yazalım. Köklerin toplamı eksi b bölü a'dan yedi olur. Çarpımları c bölü a'dan dört olur. A şıkkında önce ne yapacağız arkadaşlar? Ortak çarpan parantezine alacağız. Burada x birin karesi gördüğünüz gibi bir de x ikinin karesi ortaktır. x birin karesi x ikinin karesi parantezine aldığımızda birinci terimde x bir kalır. Artı ikinci terimde x iki kalır. Eşittir. Şurası arkadaşlar x bir çarpı x ikinin karesi olduğu için dördün karesi çarpı burası ne? yedi. on altı çarpı yedi bu da eşittir yüz on iki olur. Şurada ise önce bir payda eşitleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Payda eşitlediğimizde x iki eksi iki artı x bir eksi iki olur. Payda ise bunların çarpımı. x bir eksi iki çarpı x iki eksi iki. Şurada x bir ile x iki yan yana getirelim. x bir artı x iki karşımıza toplam çıktı gördüğünüz gibi. Eksi iki eksi iki eksi dört bölü. Şurada ne yapacağız? Dağıtacağız. Tek tek dağıttığımızda arkadaşlar x bir çarpı x iki, şurada eksi iki x bir eksi iki x iki çıkacak karşımıza. Bu ikisini de eksi iki parantezine alırsak eksi iki çarpı x bir artı x iki artı dört. Şuraya zaten toplamı ve çarpımı not etmiştik. Getirelim toplamın yerine yedi, çarpımın yerine dört yazalım. Eşittir. yedi eksi dört üç bölü dört eksi iki çarpı yedi on dört artı dört. Buradan da dört artı dört sekiz. sekiz eksi on dört eksi altı. Son hali eksi bir bölü ikidir. Arkadaşlar üçüncü soruda böyle karmaşık gibi durduğuna bakmayın. İnanılmaz kolay. Şuradan başlarsak burası nedir? Çapraz çarparsak x bir çarpı x iki eşittir birdir. Bu ne demek? C bölü A'nın bir olması demek. C M artı bir A iki m eksi bir yerine yazıyorum. Burası bir ise arkadaşlar m artı bir ile iki m eksi bir birbirine eşittir. Bu denklemi çözdüğümüzde m'yi sağ tarafa alalım. Eksi biri sol tarafa alırsak m ne olur? iki olur. Getirelim şimdi denklemde m gördüğümüz yere iki yazalım. Yazdığımızda iki kere iki dört, dört eksi bir üç x kare. Şurası ne olur? iki eksi üç eksi bir. Bir de burada eksi var. Artı x. En sonki sabit iki artı birden üç olur. Denklem bu şekilde karşımıza çıktı. Bizden ne isteniyor? Köklerin toplamı. Yani bu denklemden eksi b bölü a'yı bulacağız. B'si bir gördüğünüz gibi a'sı üç. Bu nedenle sorunun cevabı eksi bir bölü üçtür. dört ve beşinci soruda arkadaşlar kökleri verilen bir denklemin bulunması ile ilgili. Burada şu bilgi yeterli arkadaşlar. Kökleri verilen bir denklemi bulmak için köklerin toplamını ve çarpımını bulacağız. Toplamın eksilisi x'in katsayısı, çarpımı da sabit olacak. Yapacağımız iş çok basit arkadaşlar. Köklerin toplamını bulacağız. Bir de köklerin çarpımını bulacağız. Daha sonra da getireceğiz. Şu kalıpta yerine yazacağız. Köklerin toplamını bulursak arkadaşlar, yani t'yi x bir artı x iki üç eksi ikiden birdir. Çarpımları ise x bir çarpı x ikiden üç çarpı eksi ikiden eksi altıdır. Getirelim şu kuralı uygulayalım. O kuralda ne arkadaşlar? X kare eksi, dikkat edin, toplam bir olduğu için biri yazmaya gerek yok. Eksi x sonra artı köklerin çarpımı. Buna göre hangisi arkadaşlar? Şu. B şıkkında ise arkadaşlar köklerin toplamı aynı kök olduğu için eksi dört. Dikkat edin, burada kökler birbirine eşit arkadaşlar. İkisi de eksi iki. Köklerin toplamı eksi dört. Çarpımları eksi iki çarpı eksi iki artı dört. Şimdi toplamı ve çarpımı bulduk. Getireceğiz şu kalıpta yerine yazacağız. X kare eksi t, t eksi dört olduğu için artı dört x. En son artı ç, ç ne burada? dört. Buna göre denklem arkadaşlar hangisi? Şu. C şıkkında ise köklerin toplamı bir artı iki kök üç artı bir eksi iki kök üçten şunlar gider. Köklerin toplamı ikidir. Çarpımları ise bunlar birbirinin eşleniği gördüğünüz gibi a kare eksi b kareden birin karesi bir. Eksi iki kök üçün karesi on iki. Bu nedenle köklerin çarpımı eksi on bir.
Getireceğiz arkadaşlar. X kare eksi tx artı c eşittir sıfır kalıbında t'nin yerine ikiyi, c'nin yerine eksi on bir yazacağım. Buna göre x kare t iki eksi iki x c eksi on bir olduğu için denklem üçüncü denklemdir. Güzel bir soru arkadaşlar. Denklem kurmayı güzelce bu soruyu çözerek tekrar etmiş olacağız. Bilmemiz gereken şu arkadaşlar. Toplamı bulacağız. Bir de çarpımı bulacağız. Daha sonra x kare eksi tx. Buradan bulmuş olduğum tx'in katsayısı olarak yazacağım. Ama tabi burada bir eksi var, unutmayalım. Artı ç. İşin özü bu arkadaşlar. Şimdi iki tane kök var. Bu kökleri ne yapacağız? Toplayacağız ve çıkartacağız. Dikkat edin. Aradığımız denklemin köklerinden bir tanesi bu. Diğeri de bu. Bu ikisini ne yapacağım? Toplayacağım. Bir de birazdan çarpacağım. Birinci kök artı ikinci kök. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın. Kökün birisi bu. Diğeri de bu. İkisini topluyorum. Burada ne yapacağız? x bir ile x iki yan yana gelecek. Artı bir bölü x bir artı bir bölü x iki. Şuradan payda eşitlersek eşittir. x bir artı x iki artı x iki artı x bir bölü x iki çarpı x bir. Burayı sonuçlandırmak için gördüğünüz gibi birinci denklemin köklerinin toplamı ve çarpımı lazım. Verilen denklemin köklerinin toplamı eksi b bölü a'dan dörttür. Köklerin çarpımı ise c bölü a'dan birdir. Getirelim, her birini yerine yazalım. dört artı dört bölü birden köklerin toplamı sekizdir. Şimdi de çarpımı bulalım arkadaşlar. Çarpımda biraz daha dikkat edelim. x bir artı bir bölü x iki çarpı x iki artı bir bölü x bir. Şimdi burayı dikkatle dağıtacağız. x bir çarpı x iki artı x bir çarpı bir bölü x bir. Arkadaşlar bunu şurada yapayım. Ne olur? bir olur. Artı bir. Benzer şekilde bir bölü x iki ile x ikinin çarpımı da bir olur. Artı bir. Artı bir bölü x iki çarpı bir bölü x bir eşittir. Şurası köklerin çarpımı bir artı iki, bir artı bir. bir bölü x bir çarpı x iki, bu da bir. Dolayısıyla köklerin çarpımı dört olur. Şimdi denklemi yazalım. X kare eksi tx artı c eşittir sıfırdı. Kökleri verilen denklemin yazılması kalıbı. Buradan t ve ç belliydi zaten. Ç dört, toplam sekizdi. X kare eksi sekiz x artı dört eşittir sıfır. Aradığımız denklem, daha doğrusu kökleri şunlar olan denklem x kare eksi sekiz x artı dört eşittir sıfırdır. Böylece bu sayfayı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Sonraki sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.